Antalya, Burdur ve Isparta'da iki nokta iki milyon aboneye elektrik dağıtım hizmeti sunan Akdeniz Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi, Alanya ve Gazipaşa'ya iki bin on üç iki bin on dokuz yılları arasında yüz yirmi üç milyon T L'lik yatırım yaptı. iki bin yirmi yılı sonuna kadar bu iki ilçeye otuz iki milyon T L'lik yatırım yapmayı planlayan Akdeniz Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nin iki bin on üç iki bin yirmi yılları arasında Alanya ve Gazipaşa'ya yaptığı toplam yatırım miktarı yüz elli beş milyon T L'ye ulaşmış olacak. iki bin yirmi yılı için söz konusu yatırımın yirmi üç milyon T L'sinin Alanya, dokuz milyon T L'sinin ise Gazipaşa ilçelerini kapsamakta olduğu öğrenildi. Akdeniz Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi tarafından yapılan açıklamada, yatırımlarda önceliği şebeke yenileme, aydınlatma, yeni trafo tesisi gibi kalemlere verilen Akdeniz Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi, tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz salgını sürecinde de gerekli önlemleri alarak bölgede acil ihtiyaç durumundaki onarım ve yatırım çalışmalarına devam ettiği bilgisi paylaşıldı.